Oley be oley, ne kadar deli de olsalar bunlar da insanmış. Bunların da karnı acıkıyormuş yani. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Şurada bir yerde McDonald's olacaktı. Hadi ailem yürüyün McDonald's'a.
Ay evet, ben de bayılırım McDonald's'a, bayılırım.
Siz geçin, ben alıp geliyorum. Selamun aleyküm birader, selamun aleyküm. Burada araba lastiği değiştiriyor musunuz he? He?
Aleykümselam birader de sen ne saçmalıyorsun? Burası McDonald's. Ne arabası, ne lastik değişimi.
He, pardon pardon doğru, ben saçımı sakalımı kestirmeye gelmiştim buraya.
Ya birader deli misin sen? Ne saçmalıyorsun? Ver siparişini, al yemeğini, ye, defol git.
Ulan çok mutluyum ya, çok mutluyum. Yıllar sonra hamburger yiyeceğim, patates yiyeceğim. Delisiniz melisiniz ama özünüzde iyi insanlarsınız ya. Beni hamburger yemeye getirttiniz, çok teşekkür ederim.
Ay Efekan oğlum ne diyorsun sen? Sen deli misin? Ne hamburgeri ya, ne hamburgeri? Buraya yırtık kıyafetlerimizi diktirmek için gelmedik mi?
Yok anne, yemek yemeye geldik, yemek yemeye. Babam şimdi bize hamburgerle patates alacak, o anladı, merak etme, sen daha delisin galiba ondan.
Ay ne hamburger yemeye mi geldik ama hamburger yenmez ki, çiğnenir. Ya da içilir yani, içilir, yenmez.
Merak etme anneciğim, öğreteceğim ben sana, öğreteceğim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. <laughs>
Lan ne oluyor? Sipariş vermedin ki sen. Ne yaptın sen?
Evet, yemeğiniz hazır canım ailem, alın bakalım. Leziz gözüküyor değil mi? Hadi afiyet olsun.
Lan bu ne lan, kaka lan bu?
Ay hayatım gerçekten kesene bereket, çok güzel duruyor. Hemen tadına bakıp yemem lazım.
Oğlum Efekan sen niye beğenmedin? Az mı geldi? Bir tane daha yapıp geleyim mi?
Ulan biz burada hamburger yiyeceğiz diye seviniyoruz, adam kakasını yapmış tabağa getiriyor. Ne benim sizden çektiğim ya, ne? Ya yine ne oldu, şimdi ne yapıyorsunuz ya, şimdi ne yapıyorsunuz? Ben gerçekten sizi anlamıyorum, anlamıyorum. Annem garip garip dans ediyor, babam da gülüp duruyor, sürekli gülüyor. Kesin komik bile değildir televizyondaki, lan bu ne? Televizyon açık bile değil lan, bu ne? Neye gülüyor bu manyak herif, neye gülüyor?
Efekan oğlum izle, çok komik değil mi? <laughs> Çok komik televizyondaki dizi. <laughs> Aynı Recep İvedik gibi oğlum, çok komik. <laughs>
Ay oh yeah, kopma keyfi, kop kop kop. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım gittim, kendime bir saat aldım Submarina. Submarina.
Yok yok, benim acilen bu evden kurtulmam lazım. Bu delilerle kala kala ben de delireceğim. Manyak ruh hastaları ya, ruh hastaları. Televizyon kapalı, hiçbir şey yok, adam gülüyor. Diğeri de kendi kendine şarkı söylüyor, kopuyor, dans ediyor.
Arkadaşlar Efekan çok mutsuz. Kimsenin onu sevmediğini düşünüyor. Hadi daha fazla üzülmesine izin vermeyelim Efekan'ın. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorumlara da Efekan seni çok seviyoruz yazalım. Böylelikle Efekan çok mutlu olsun. Onu sevdiğimizi anlasın.
Manyak bunlar ya, yemin ederim manyaklar. Çok zengin olup bunlardan kurtulmalıyım. Çok zengin olursam eski ailemin yanına da dönebilirim hem.
Evet çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki bugün herkes oyuncağını getirecekti. Oyuncaklarını puanlayacaktım ama değiştirdim bu fikrimi.
Nasıl yani öğretmenim, biz oyuncaklarımızı boşuna mı getirdik şimdi? Ay evet öğretmenim ya, o kadar oyuncak getirdik biz.
Vallahi çok ayıp ettiniz öğretmenim ya. Boşuna mı getirdik biz bunları ya? O kadar para verdik de gittik aldık bunları yani ya.
Yok yok, oyuncakları iyi ki getirdiniz. En iyi oyuncağı seçeceğim bir kişi arkamda gördüğünüz paraların sahibi olacak. Evet, en iyi oyuncağı getiren kişi çok zengin olacak. Arkamdaki paraları görüyorsunuz. Bu bütün paraların sahibi olacak kazanan kişi.
Oh yeah, işte bu, evet, o paraları almam lazım. En iyi oyuncak benimki zaten.
İnşallah Baldi öğretmen en çok benim oyuncağımı beğenir ya inşallah. Eğer o paralar benim olursa bu deli aileden kurtulabilirim. Evet. Eski aileme dönebilirim oley.
Keko oğlum seninle başlayalım. Ne getirdin bakalım?
Ula öğretmenim, ben bu en sevdiğim oyuncak Kalaşnikov'u getirdim. Kendisi harika bir silahtır. Bundan sürekli ateş ediyorum ben.
Ulan okula silah mı getirdin? İnşallah gerçek değildir, o oyuncaktır yani. Oyuncak diye okula gerçek silah getirmedin değil mi?
Hop hop öğretmenim, hayırdır, bizde yalandan öyle şeyler olmaz. Tabii ki de gerçek bu. Biz sahte çakma şeyler sevmeyiz öğretmenim. Gerçeklikten yanayız. Gerçek silah tabii, gerçek.
Manyak çocuk ya, neyse şimdi kötü bir şey demeyeyim, beni vurur falan. Tamam oğlum tamam, harika. Bahar kızım sen ne getirdin bakalım?
Ay öğretmenim, ben bu çiçeğimi getirdim. Bakın nasıl ama çiçeklerim çok güzel değil mi? Bence para ödülünü ben kazanacağım.
Kızım çiçek bir oyuncak mı sen, mal mısın mal mısın? Oldu olacak fidan getirseydin ekseydik buraya. Allah'ım yarabbim ya, neyse ya. Bebek Sonic sen ne getirdin oğlum?
Öğretmenim ben bu tahtadan yapılmış oyuncak helikopterimi getirdim. En sevdiğim oyuncağım bu tahtadan yapılmış helikopterimi öğretmenim.
Vay, peki uçuyor mu o helikopter oğlum?
Yok öğretmenim, uçamıyor uçamıyor, keşke uçsa.
O zaman helikopter olmuyor değil mi gerizekalı çocuğum? Uçmayan helikopter mi olur? Çok kötü oyuncakmış ya. Lan bebek polis sen ne getirdin lan? O ne? Doğru mu o? Düşündüğüm şey mi?
Eğer el bombası düşünüyorsanız evet öğretmenim. Nasıl ama harika değil mi?
Ulan biri okula silah getirir, diğeri el bombası. Siz nasıl bir manyaksınız ya manyaklar? Oğlum bak dikkat et, sakın pimini falan çekeyim deme, tamam mı? Hepimiz patlarız burada, ona göre dikkat et. Kurabiye can oğlum sen ne getirdin?
Öğretmenim ben zombi kral oyuncağımı getirdim. Zombi kral oyuncağım. Benim de en sevdiğim oyuncağım bu. Çok da güzel bakın zombi kral oyuncağı.
Lan zombi kral kötü birisi, onun oyuncağını ne yapıyorsun sen? Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım. Neyse Eren sen ne getirdin?
Öğretmenim ben kaykayımı getirdim, kaykayımı. Kaykayım harika öğretmenim, çok seviyorum çok. Nasıl ama siz de beğendiniz mi?
Vay güzelmiş Eren gerçekten. Bin bakalım üstüne, kay bakalım biraz. Hareketler falan yap, izleyelim bakalım.
Şey öğretmenim, aslında ben kaymayı bilmiyorum ya, bilmiyorum. Çok da korkarım yani, ya düşersem?
Ulan salak, kaykayı ne yapıyorsun o zaman? Allah'ım ya Rabbim ya, süs olsun diye mi aldın?
Yani evet öğretmenim, görüntüsü çok güzeldi, o yüzden aldım yani.
Yemin ederim deli ailesi buraya gelse en akıllılar onlar olur yani şu sınıftaki. Allah'ım ya Allah'ım, Alperen oğlum sen ne getirdin?
Öğretmenim ben bu hareket eden ejderha oyuncağımı getirdim. Bakın kendi kendine hareket ediyor, kuyruğunu sallıyor, ağzını açıp kapıyor nasıl ama çok iyi değil mi?
Vay vay vay, güzelmiş oğlum güzelmiş. Esra kızım senin oyuncağın ne?
Öğretmenim hayallerimdeki arabanın o maket oyuncağını getirdim. Bakın bu araba benim hayallerimdeki araba. Çok iyi, modifiyeli falan, bakın çok iyi değil mi? Bayılıyorum bu arabaya. Büyüyünce ben de alacağım bu arabadan bir tane, bayılıyorum.
Ulan kız dediğin Barbie'yle falan oynar, oyuncak evle falan oynar. Bu ne lan böyle? Bu ne? Araba ne? Bir de hayalimdeki evde araba diyor. Allah'ım ya Rabbim ya, bu mu hayallerindeki araba?
Ay evet, ne var ya ne var?
Ula araba da bayağı iyiymiş ya, tam benlik, ben bu Esra'yla evlensem mi ne yapsam ya?
Efekan sen ne getirdin? Motor mu getirdin? Oyuncak motor mu? Bu ne böyle ya? Ne kadar sıradan bir oyuncak.
Öğretmenim benim oyuncağıma böyle sıradan bir oyuncak deyip geçmeyin, motor deyip hiç geçmeyin. Bu oyuncak ne istersen ne düşünürsen ona dönüşüyor.
Nasıl yani? Lüks bir arabaya dönüştür bakayım. Hadi bakayım.
Bakın öğretmenim bir tane Ferrari'ye döndürdüm. Ferrari oldu, dönüştü.
Çüş, vay canına, başka bir şey yap. Cep telefonu yap bakayım. Cep telefonu yap.
Bakın öğretmenim cep telefonu da oldu. Başka ne isterseniz başka bir şey de yapabilirim. Ne isterseniz yapabilirim yani.
Oğlum harikaymış bu. Başka bir şeye dönüştür. Bilmiyorum, istediğim bir şeye dönüştür. Çok iyiymiş.
Bakın öğretmenim sizin oyuncağınızı dönüştürdüm. Sizin oyuncak haliniz oldu bu sefer de.
Vay vay vay, harikaymış. Neyse tamam, ben kimi kazandığına karar verdim. Şimdi açıklayacağım.
Tabii ki de ben kazandım be. Hiç de bile asıl ben kazandım. Benim kaykayımı çok beğendi Baldi öğretmen.
Ala hadi la boş boş konuşmayın, en iyisi benim Kalaşnikov silahım yani ya.
Ay benim çiçeğim bence en iyisi. Benimkini çok beğenmedi Baldi öğretmen, uçmuyor diye kızdı bana. Of. Arkadaşlar sizce kim kazandı? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz.
Ve kazananımız Efekan. Tebrikler Efekan, bu paraların sahibi sen oldun. Oyuncağın çok güzeldi. Daha önce gördüğüm hiçbir şeye benzemiyordu. Tebrikler oğlum, artık çok zenginsin.
Oley be, yaşasın, deli aileden kurtulacağım, kurtulacağım, yaşasın, ailemin yanına dönebileceğim. İşte bu be, işte bu, çok mutluyum ya, çok.
Efekan kanki artık çok para var ya, bizi de görürsün değil mi? Onca yıl arkadaştık yani sonuçta. Ay Efekan ben sana hep aşıktım, hala da aşığım, evlenelim artık, paramız da var.
Evet artık çok param var, oley, kurtuluyorum bu deli aileden, oley.